Her il ve ilçede e,
Basın toplantısı sonrası sorulara cevap veren Saadet Partisi İl Başkanı Zafer Mutlu, yerel seçimlerle ilgili sorulan soruya ilk basın toplantılarımızdan da anlaşılacağı üzere Saadet Partisi yerel seçim için adaylarını hazırlıyor. Tüm ilçeler için hazırlıklarımızı yapıyoruz. Üzerimize düşen çalışmaları yaparız. Bu süreç sonunda ne olur bilemeyiz ama biz hazırlanacağız diyerek cevap verdi.
her il ve ilçede e, aday çıkaracakmış gibi yaparız. Son ana kadar üzerimize düşen, teşkilatın üzerine düşen bütün çalışmaları yaparız. Ama seçim satım haline girildiğinde bir ittifak oluşur. Bazı yerlerde destek görürüz, bazı yerlerde destek görürüz. O seçim döneminde e, oluşacak bir tablodur. Ama bugün için tüm ilçelerde ve büyükşehirde biz hazırlıklarımızı yapıyoruz.